Selamünaleyküm. Benim içi güzel, kendi güzel kuzularım. Gününüz hayır olsun inşallah. Kuzular, bugün sizinle ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma konusunu işleyeceğiz. Bizim deyimimizle ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma yine çıtır, çerez, çok kolay, çok tatlı konulardan bir tanesi. Kalemin kağıdın önünde hazırsa ve soruları bizimle beraber çözmeye çalışacaksan hadi bakalım bismillah diyelim ve vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi kuzular, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki bir tane soruyla başlayalım. Başlangıcımız böyle olsun. Ahmet sıfır tam onda üç metre uzunluğunda olan duvar rafının yanına bir tam onda iki metre uzunluğunda bir rafı aralarında boşluk kalmayacak şekilde monte edecektir. Ahmet bu rafı monte ettiğinde raf uzunlukları toplamının kaç metre olacağını bulalım demiş. Kuzular bakın, burada sıfır tam onda üç metre uzunluğunda bir raf varmış. Yanına bir tam onda iki metre uzunluğunda bir rafı birleştirecekmiş. Monte etmek, birleştirmek demek. Peki bunların toplamda yeni uzunluklarının ne kadar olduğunu bulmamı istiyor benden. Ne yapacağım kuzular? sıfır tam onda üç metre ile bir tam onda iki metreyi toplayacağım. Kuzular, toplama işlemi yaparken ondalık gösterimlerde dikkat edeceğiniz tek bir şey var. Virgüller alt alta ve aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yazıyorum. Bakın sıfır tam onda üçü yazdım. bir tam birler basamağı alt alta, virgüller alt alta, onda birler basamakları alt alta olacak şekilde topluyorum. Sanki virgül yokmuş gibi toplama yapacağım. iki artı üç beş, bir artı sıfır bir. Sonra virgülden sonra bir basamak olduğu için virgülü aynen indiriyorum. Demek ki cevabım neymiş kuzular? bir tam onda beş metreymiş. Şimdi az önce anlattığım şeyi görsel hafızası daha kuvvetli olanlar için yazmak istedim bu şekilde. Siz de isterseniz defterlerinizde bunu not alabilirsiniz. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken ne yapacağız dedik az önce? Aynı basamakta bulunan sayılar alt alta ve virgüller alt alta hizalı olacak şekilde yazılır. İşlemlerde doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerinde olduğu gibi yapılır. Yani sanki virgül yokmuş gibi toplama çıkarma yapacağız. Burada ekstra kekstra bir bilgi var. Bana diyor ki kolaylık olması için virgülden sonra basamak sayıları eşit değilse sıfır koyarak eşitle. Böylece karıştırmazsın yazarken. Şimdi kuzular bakın yazıyorum. iki tam onda beş ile üç tam onda yediyi toplayacağım. Ne yaptım? Birler basamakları alt alta, virgüller alt alta. Onda birler basamakları alt alta oldu. Şimdi toplayacağım. Unutma, sanki yirmi beş ile otuz yediyi toplar gibi, sanki virgül yok gibi toplayacağım. Kuzular beş ile yediyi toplarsak ne yapar? on ikinin ikisi elde var bir. iki, üç daha beş, bir de elde ne olur kuzular? altı. Virgülü aynen indiriyorum. altı tam onda iki.
Burada yapılan en büyük hatayı gösteriyorum size kuzular. beş ile yediyi topladıktan sonra buraya on iki yazıyor. Yani ondalık kısımlarını ayrı, tam kısımlarını ayrı topluyor. Kuzular kesinlikle ama kesinlikle böyle bir şey yok. Sanki virgül yokmuş gibi normal toplayıp eldelerimize aktarıyoruz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi on iki tam yüzde yirmi yedi ile otuz iki tam onda üçü toplayacağız. Kuzular burada da en büyük hata şu. Genelde maalesef öğrenciler sanki basamak eşitleyecek gibi bu üçü buraya yazıyor. E ama hani buradaki basamak? Öyle bir şey kesinlikle yapmıyorsunuz kuzular. Şöyle hayal edeceğiz. Ben ne dedim size? Virgülden sonra basamak sayıları eşit değilse hemen eşitle. Böylece karıştırmamış olursun. Eşitlemediysen de bak virgüller hizalı. Birler basamakları, onlar basamakları alt alta. Onda birler basamakları alt alta. Buraya da sıfırını koy. Toplama işlemin karışmasın. yedi sıfır daha yedi. iki üç daha beş. iki iki daha dört. üç bir daha dört. Ne yapıyoruz? Virgülü aynen iki basamak olduğu için iki basamak indiriyoruz. Cevabımız kırk dört tam yüzde elli yedi oluyor. Merak etme, şimdi daha bir sürü örnek çözeceğiz beraber. Ama bu örnekleri videoyu durdurup önce kendin çözmeye çalışmayı unutma lütfen. Şimdi kuzular şuna bakıyoruz. Hemen alt alta yazıyorum. dört tam onda sekiz ile iki tam onda yediyi toplayacağım. yedi, sekiz daha on beşin beşi elde var bir. Sanki virgül yokmuş gibi topluyoruz. dört, iki daha altı, bir daha yedi. Virgülü aynen indirdik. yedi tam onda beş oldu. Bunu yapmadan önce kuzular tekrar hatırlatmada bulunmak istiyorum. Virgülden sonraki basamakları lütfen eşitleyin ki karıştırmayın. yedi tam yüzde doksan bir ile iki tam yüzde otuzu topluyorum. bir, dokuz, üç daha on iki yazmıyoruz buraya. Normal toplama işlemi. Virgül yok gibi. dokuz, üç daha on ikinin ikisi elde var bir. yedi, iki daha dokuz, bir daha on. Hop, virgülü indirdik. on tam yüzde yirmi bir oldu. iki basamak, iki basamak, bak iki basamak var. Peki hocam iki tamla on üç tam yüzde elli dördü nasıl toplayacağız? Şimdi iyi izle kuzular. on üç tam yüzde elli dördü yazıyorum. iki tam nereye yazacağım ben? Buraya değil. Buraya yazmayacağız kuzular. Böyle bir şey yok. iki tam diyorum. Tam kısma yazmak zorundayım bunu. Kafanız karışmasın diye. O yüzden ne diyoruz kuzular? Hemen virgülden sonraki sıfırları at ve basamaklarını eşitleyip topla. Birler basamağının altına yazdık bunu. dört, beş, üç, iki daha beş, bir. Virgülü aynen indiriyorum. Demek ki cevabım on beş tam yüzde elli dörtmüş. Şimdi şuna bakalım. Lütfen bu arada videoyu durdurup kendin çözmeye çalış. dokuz tam yüzde iki ile kimi toplayacağım? yirmi üç tam. Bak dikkat et. Birler basamakları alt alta, virgüller alt alta. Basamaklara dikkat et. Onda beş. Hemen kuzu. Ne yap burada? Gel basamaklarını eşitle. Hatta burada size şunu göstermek istiyorum. Bazı kitaplarda bunu yaparlar.
Bu şekilde bölerek size gösterirler. Bak birler basamakları alt alta. Virgüller alt alta. Onda birler basamakları alt alta. Yüzde birler basamakları alt alta diye bu şekilde tablo çizip gösteren kitaplar da var. Şimdi bunları toplayacağız kuzular. Ne yapıyoruz? Dediğim gibi buraya bir sıfır atıp eşitleyelim. iki, sıfır, beş daha beş, dokuz, üç daha on iki, x'de elde var bir, iki, bir daha üç, virgül aynen indirdik. Demek ki otuz iki tam yüzde elli ikiymiş. Şimdi şuna bakalım. üç tam binde iki ile. Şimdi bir daha söylüyorum kuzu, yirmi beş tamı tutup bu şekilde sakın ama sakın yazmaya kalkma. Birler basamağı bunun burası. Bunun birler basamağı burası. Bak alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. yirmi beş tam onda üç oldu. Hemen ne yapalım? Bunlar karışmasın diye bak bu şekilde eğer eşitlersen senin için işlem yapmak daha kolay olabilir. Topluyorum iki, sıfır, üç, üç, beş daha sekiz, iki. üç basamak, bak üç basamak, burada da üç basamak hop virgülü indirmişiz. yirmi sekiz tam binde üç yüz iki olmuş. Şimdi bunları toplayalım. üç tam yüzde bir ile sıfır tam yüzde doksan dokuzu toplamamı istiyor. Bak şimdi. dokuz bir daha onun sıfırı elde var bir. bir, dokuz daha onun sıfırı elde var bir. üç, bir daha dört yaptık. sıfır aynen koyduk. Bu ne demek aslında? Bu direkt dört tama eşittir. Bu kadar. Şimdi kuzular bu tarz sorular da karşınıza çıkabiliyor. Toplama işleminde bilinmeyeni nasıl yapıyorsanız bunu da aynen o şekilde çözeceksiniz. Şimdi bak yuvarlakla hiçbir şeyi toplamayıp bir elde ettiğine göre yuvarlak kaç olacak burada? bir olacak. altı ile ikiyi toplamış sekiz. sekiz ile ikiyi toplarsa onun sıfırı elde var bir. dört bir daha beş. Bu kadar. Demek ki yuvarlak birmiş, yıldız da sıfırmış kuzular. Şimdi kuzular sizinle toplama işlemiyle ilgili örnekleri gördük. Sıra çıkarma işlemleriyle ilgili örnekleri görmekte. Burada bize hazır virgüller hizalı, aynı basamaklar hizalı olacak şekilde göstermiş. Çıkarmada ekstra dikkat edeceğiniz çok önemli bir şey var. Virgülden sonra muhakkak ama muhakkak basamakları eşitleyin kuzular. Neden olduğunu birazdan göstereceğim. Burada eşit olduğu için sıkıntı yok. üçten beş çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşuya gidip buradan bir onluk alıyoruz. on üçten beş çıktı sekiz. altıdan dört çıktı iki. Virgülü aynen indiriyorum. Demek ki cevabımız kaçmış kuzular? iki tam onda sekizmiş. Şimdi kuzular neden size dedim lütfen virgülden sonraki basamakları eşitleyin diye? Çünkü öğrenciler şöyle bir hataya düşüyor. Sanki burada hiç basamak yokmuş gibi. Aa burada hiçbir şey yok o zaman direkt sonuç dörttür diyor. Ama halbuki böyle bir şey yok. Bakın çıkardığımızda şimdi göreceksiniz kuzular. Buraya sıfırımı ekledim.
Şimdi sıfırdan dört çıkar mı? Çıkmaz. Hemen buradan bir onluk alıyoruz. Burası bir oldu. Bura on oldu. ondan dört çıktı. Bakın ne oldu? Burası altı. birden üç çıkmaz. Buradan beş kaldı. Burası on bir oldu. on birden üç çıktı. sekiz kaldı. beşten sıfır çıktı. beş kaldı. Artık virgülümüzü indiriyoruz. Cevabımız beş tam yüzde seksen altıymış. Kuzular, Ciputi'de de aynı şey. Bakın hemen virgülden sonra lütfen sıfırları eşitlemeyi unutmayın. Şimdi çıkartma işlemimizi yapalım. Sıfırdan iki çıkmaz. Hemen komşuya gittik. Yok, buraya gittik. Burada yedi kaldı. Burası on oldu. ondan bir tane onlu kaldık. Burada dokuz oldu. Burası on oldu. ondan iki çıktı sekiz. dokuzdan dört çıktı beş. yediden üç çıktı dört. Virgülü indirdik. Neymiş kuzular cevap? dört tam yüzde elli sekiz. Bu kadar. Şimdi bir daha hatırlatıyorum. Lütfen virgülden sonra basamakları eşitlemeyi unutmayın. Çıkarmada özellikle. sıfırdan yedi çıkmaz. Buradan bir onlu kaldık. Burada üç kaldı. Bura on oldu. ondan yedi çıktı. Burası üç kaldı. üçten altı çıkmaz. sıfıra gittik. Yok, buraya gittik. Ne oldu kuzular? Burası sıfır. Burası on oldu. Yan tarafa verince burada dokuz kaldı. Burası ne oldu? on üç oldu. on üçten altı çıktı yedi. dokuzdan iki çıktı yedi. sıfırı aynen indirdik aşağı. İndirirsek ne oldu kuzular cevabımız? Bu sıfırı yazmamıza bile gerek yok. yedi tam yüzde yetmiş üç cevabımız oldu. Bu kadar. Şimdi kuzular hiper zekadan daha farklı çıkartma işlemleriyle devam edelim. Hemen yazıyoruz bunları alt alta. dokuz tam yüzde birden altı tam yüzde altmış üçü çıkarıyoruz. Yine söylüyorum kuzular. Normal çıkartma işlemi yapacağız. birden üç çıkmaz. Komşuya gittik, sıfır yok. Buraya gittik. sekiz kaldı. on oldu. Yan tarafa verdik. Bura dokuz oldu. on bir oldu. on birden üç çıktı sekiz. dokuzdan altı çıktı üç. sekizden altı çıktı iki. Sonra virgülümü indiriyorum. Cevabım iki tam yüzde otuz sekizmiş. Şimdi bunu yapacağım kuzular. dörtten neyi çıkaracakmışım? bir tam yüzde yirmi üçü çıkaracağım. Bakın tam kısımlar alt alta olacak şekilde geldi. Hemen bunun virgülden sonra sıfır ekleyin kuzular. Şimdi çıkartma işlemimizi yapalım beraber sizinle. sıfırdan üç çıkmaz. Yana gittik komşuda, bunda da yok. Buradan aldık. üç, on oldu. Yan tarafa verince burada dokuz kaldı. Burası on oldu. ondan üç çıktı yedi. dokuzdan iki çıktı yedi. üçten bir çıktı iki. Hop, virgülümüzü aşağı indirdik. iki tam yüzde yetmiş yedi cevabımız oldu. Şimdi aynı şekilde kuzular bakın on beş tamdan iki tamı buraya yazıyorum. Neden? Birler basamakları alt alta olacak şekilde. Hemen Sıfırla tamamladık. Kuzular çıkartma işlemimi yapıyorum. Sıfırdan yedi çıkmaz. Hemen burası dört oldu. Burası kaç oldu? on. ondan yedi çıktı üç. dörtten iki çıktı iki. biri aynen indiriyoruz. Virgülümüzü attık. Cevabımız neymiş? on iki tam onda üç. Şimdi buna bakalım. yirmi tamdan sıfır tam yüzde ikiyi çıkaracağım. Kuzular bakın birler basamakları alt alta olacak şekilde yaptık. Hemen virgülden sonra sıfırlarını atıp çıkaralım. Sıfırdan iki çıkmaz. Ne yapıyoruz? Artık şunu yapın kuzular. bir aldım. dokuz. dokuz buranın oldu on oldu. ondan iki çıktı sekiz. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. Burada bir kaldı. Virgülümüzü aynen atıyoruz. Bak iki basamak. iki basamak, iki basamak. on dokuz tam yüzde doksan sekiz oldu. Şimdi kuzular çıkarma işlemine genelde birazcık takılındığı için size tekrar arı yayınlarından soruyla devam etmek istedim. Ne yapacağım? beş tam yüzde kırk birden üç tam binde yüz doksan dokuzu çıkaracağım. Çıkarırken bir daha söylüyorum. Lütfen şu virgülden sonraki basamak sayılarını eşitle. sıfırdan dokuz çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası sıfır, burası on oldu. ondan dokuz çıktı, bir kaldı. sıfırdan dokuz çıkmaz. Buradan aldık. Burada üç kaldı. Burası on oldu. ondan dokuz çıktı bir. üçten bir çıktı iki. beşten üç çıktı iki. Virgülümü indirdim. Cevabım iki tam binde iki yüz on birmiş. Şimdi buna bakalım. dokuz tam yüzde yirmi üçten lütfen bu arada sen videoyu durdurup kendin çözmeye çalışmayı unutma. Hemen buradaki sıfırımızı atıyoruz ki virgülden sonraki basamaklar tamamlansın. Şimdi çıkaralım. üçten sıfır çıktı üç. ikiden dört çıkmaz. Burası sekiz kaldı. Bura on iki oldu. on ikiden dört çıkarsa sekiz. sekizden sıfır çıkarsa da sekiz. Virgülümü indirdim. Cevabım sekiz tam yüzde seksen üçmüş. Şimdi şuna bakalım. on altı tam onda dörtten on iki tam hemen lütfen virgülden sonraki kısmı tamamlayalım. dörtten sıfır çıktı dört. altıdan iki çıktı dört. birden bir çıktı sıfır. Kuzular bu nedir? dört tam onda dört. Şimdi buna bakalım. on dokuz tamdan on tam yüzde seksen dokuzu çıkartmamı istiyor. Hemen lütfen virgülden sonraki basamakları eşitle, yanlış yapmamak için. Direkt buraya dokuz, sekiz diye yazma. Çok hatalı bir çözüm yolu olur yoksa. Ne yapıyoruz? Buradan bir onluk aldık. Çünkü sıfırdan dokuz çıkmaz. Yana gittik yok. Buraya gittik. Burada sekiz kaldı. Buraya verdi on oldu. Yan tarafa verdi. Bura dokuz oldu. Bura on oldu. ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan sekiz çıktı bir. sekizden sıfır çıktı sekiz. birden bir çıktı sıfır. Virgülümü indirdim. Cevabım sekiz tam yüzde on birmiş. Bu kadar kuzular. Şimdi az önce bununla ilgili toplama işleminde bilinmeyenler vardı. Bunda da çıkartma işleminde bilinmeyenler var. Kuzular hiçbir farkı yok. Şimdi bakalım. Üçgenden beş çıktığında dört kalmış. Kaçtan beş çıkarsa dört kalır kuzular. beş ile dördü toplayın dokuz. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. sekizden dokuz çıkmaz. Buradan bir elde almak zorunda. Burayı da on sekiz yapmak zorunda. on sekizden dokuz çıkarsa dokuz kalır. Yine de devam edelim. Kalite kontrol önemli. altıdan bir çıktı beş. biri de aynen indirdim. Demek ki üçgen dokuzmuş. Karede dokuzmuş kuzular. Bu kadar. Şimdi kuzular çanta yayınlarından bir soruyla daha devam edelim beraber. dört tam yüzde elli yedi ile hemen yazıyorum buraya. altı tam onda sekizi toplamamı istiyor. Hemen hatırlatmamı yapıyorum. Lütfen hemen buraya sıfırını ekle ve topla. yedi sıfır daha yedi. sekiz ile beşi toplarsak ne olur kuzular? on üçün üçü elde var bir. dört altı daha on. bir daha ne oldu? on bir oldu. Virgülümü indirdim aşağıya. Cevabımız on bir tam yüzde otuz yediymiş. Şimdi kuzular burada bırakıyorum ve minik bir mola veriyorum. Siz de lütfen on ya da on beş dakika bir mola verin. Ondan sonra hoplayıp zıplayıp lütfen tekrar gelin ve ikinci videoyu izlemeye devam edin. Ondalık gösterimlerde toplama çıkarma ile ilgili. O zamana kadar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.